Size iyi yayınlar diliyoruz. Sizler için yaşamın aynası tiyatrolarda ne var ne yok dedik ve Kadıköy Bahariye Caddesi'ndeki Tiyatro Ak'la Kara'yı ziyaret ettik.
Bunlar Gaskonya beyleri, başlarında Kastelcalu.
Tiyatro Ak'la Kara'nın repertuarında bulunan Edmond Rostand'ın Parisli şair, oyun yazarı ve silahşör Cyrano de Bergerac'ın hayatından esinlenerek kaleme aldığı Cyrano de Bergerac izleyicisiyle buluşmaya devam ediyor. Savaş Özdural, Pelin Turancı, Taylan Atlıhan, Arda Meriçliler gibi isimlerin yer aldığı romantik kahramanlık hikayesinin yönetmenliğini ise Atilla Şendil üstleniyor.
Başlarında Kastelcalu.
Edmond Rostand'ın 400-500 senelik bir yapıtı, çok klasik bir eser. Her oyuncunun oynamak isteyeceği hayalinde olan ana rollerden biridir Cyrano de Bergerac. 3 ay kadar eskrim çalıştık. Ondan sonra ezber, çok yoğun bir ezberi var. 90 sayfalık bir tekst, çok yoğun bir ezber çalışması oldu.
Bunlar Gaskonya beyleri, başlarında Kastelcalu.
Cyrano de Bergerac kılıcının gücü kadar etkili ve güzel konuşmasıyla da tanınmış bir silahşördür. Kuzeni Roxanne'a aşık olan Cyrano, aşkını burnunun iriliği nedeniyle duyduğu kompleks yüzünden itiraf edemez. Roxanne'a aşık olan bir diğer isimse Cyrano'nun emrindeki yeni yetme yakışıklı silahşör Christian'dır. Ne var ki o da aşkını Roxanne'ı etkileyecek kadar güzel kelimelerle ifade edemeyeceğini düşündüğü için itiraf edemez. Ve Cyrano, Christian'a değişik bir öneride bulunur.
İpek mendil sevmezler.
Cyrano de Bergerac, Fransa'da geçen koca burunlu bir adamın aslında hem kahramanlık hem de aşk hikayesi. Oyunda o koca burnuna rağmen aşkı ne kadar güzel yaşadığını, o aşkı ne kadar güzel yaşattığını, bunları öğreniyoruz yardımcı rollerle beraber.
Oyunda karakteriniz nedir? Bize biraz karakteriniz hakkında da bilgi verir misiniz?
Benim karakterim Roxanne, Cyrano'nun kuzeni ve aşık olduğu kadının yardımcısıyım ben. Çocukluktan beri birlikte büyümüşler ve Roxanne'ı genel olarak çekip çeviren hem bir arkadaş, hem bir dost, hem bir yardımcı, onun bütün mesajlarını ileten, onu biraz daha kontrol altında tutan yardımcısını oynuyorum.
Peki sizce izleyici, tiyatro izleyicisi neden bu oyunu tercih etmeli?
Tiyatro izleyicisi bu oyunu hem çok dolu dolu izleyebileceği ve kendilerinden çok şey bulacağı bir oyun.
Yoktur bunlardan beteri, kralın en güvendiği.
Cyrano biliyorsunuz çok iyi bir silahşör, çok iyi bir şair. Fakat bir şey var. Nedir? Çok büyük bir burnu var. Hem fiziksel olarak büyük bir burnu var. Hem de Farklı bir anlamda da büyük bir burnu var denilebilir belki bir anlamda.
Bunlar Gaskonya beyleri, başlarında Kastel Jaluk.
Belki onun gibi istemem eksik olsun demeyeceksiniz. Fakat onun bu sefilliğe indirdiği tokatta hiddetin zaferini ve bu zaferin lezzetini duyacaksınız. Cyrano size kendini feda etmenin ve bu fedada ölçü ve sınır tanımamanın esrarengiz sihrini hissettirecek. Bu romantik kahramanlık hikayesine eşlik ederken gözyaşlarınıza hakim olamayacaksınız.
Başlarında Kastel Jaluk.
Hepimizin içinde aşk vardır, kahramanlık vardır, gizli saklı şeyler vardır. Kimi insan kendine güvenir ama bir sürü şey yapamaz. Kimi insan kendine güvenmez ama bir sürü şey yapabilir hayata dair. Aslında Cyrano'da hepsini buluyoruz.